Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte 6 ile 12 Kasım'da geçerli BİM marketlerine gelen aktüel ürünlerini inceliyoruz. Hadi fırsat kaybetmeden BİM market bize neler getiriyor tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Dijitsu'dan 43 inç Full HD uydu alıcılı televizyon var. 1699 lira fiyatı. Braun'dan epilatör var 159 lira. Kumtel'den fanlı elektrikli ısıtıcı var 69,90. Yine Fakir'den erkek bakım seti var 99,90 fiyatı. 3 basamaklı merdiven var 79,90. Cam baskül var yine 79,90 fiyatı. Kadın erkek bornoz var yine arkadaşlar, her bir ürün 49,90 fiyatı. Fakir'den Venti Planner seti var. Bunu yorumlarda o kadar çok yazmıştınız ki bu ürünü istiyoruz, bu ürünü istiyoruz diye. Arkadaşlar sonunda ürün 6 Kasım'da BİM marketlerinde bulabilirsin. Mutlaka hızlı tükenmeden al. 269 lira fiyatı. Fakir'den Express Türk kahve makinesi var. 269 lira fiyatı. Işıklı cam kettle var. 99,90. Mimilos katlanabilir masa var 59,90. Yine meyve püresi var arkadaşlar. Malum nar geldi, portakal geldi. Bu tarz ürünleri bu aletle çok rahatlıkla sıkabilirsin. 119 lira fiyatı. Fakir dik durabilen süpürge var 199 lira. Desenli tek kişilik yorgan var 155'e 215 santim boyutunda 59,90. Desenli çift kişilik yorgan var 195'e 215 santim boyutunda 69,90. Ortopedik visko yastık var 39,90. Silikon elyaf yastık var 50'ye 70 santim boyutunda 15 lira fiyatı. Tek kişilik skoç battaniye var 150-200 santim boyutunda 29,90. Termal tight var yine 19,90 fiyatı. Kadın erkek kısa fermuarlı polar var. Arkadaşlar malum havalar soğumaya başladı. Bu tarz ürünler çok daha sıklıkla gelecektir. 39,90 her bir ürünün tanesi. Kadın erkek hasır kordonlu kol saati var. 35 lira fiyatı. Evet, ürünler bu kadardı arkadaşlar. Bu 6 Kasım'da 6 ile 12 Kasım'da BİM marketlerinde bulabilirsin. Kendine iyi bak. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Her şey için çok teşekkürler. Hoşça kal.